Arkadaşlar, 20. dersimizi gerçekleştireceğiz. Projemizi açalım, kaldığımız yerden devam edelim. 20. derste en son hatırlarsınız ne yapmıştık? Öğrencilere borç oluşturma işlemlerini de gerçekleştirmiştik. Şu an borç da oluşturuyor. Hatta şuradaki öğrencileri kopyalayalım mesela. Baran Yüce 1. Şunu değiştirelim sırayla. Baran Yüce, Baran Yüce 1 olacak. Ondan sonra yani içeriği aynı yapalım. Akın Yavuz. Akın Yavuz 2. Sonra Akın Yavuz'dan sonra kim geliyor? Ömer Tunç 3. Ömer Tunç 3. Sonra Ali var. Ali'nin soy ismi yokmuş. Ali'ye bir soy isim verelim. Ali Kılıç olsun. Ali Kılıç 4 olsun ve bir de Hasan var ama Hasan galiba kaç? 6. Ha, Ali 5, Hasan 6. Hasan Demir. Hasan Demir. Şöyle alt satırda bir execute SQL yapalım. 3, 5, 6. Tamam, dördüncü kaydımız yok. Dördüncü kayıt hatırlıyorsunuz hata aldığımız kayıttı. Şimdi kayıtları ekledim. Ben bu kayıtları bir tane borçlar formunda görüntülemek istiyorum. Proje kısmına geliyorum. Add Windows Form, FRM ödemeler diyelim. Ödemeler formu. Şimdi bu ödemeler formunu da tıpkı bölümler formu gibi oluşturalım derim ben. Ve bu ödemelerde ödeme alalım. Bir tane data grid ekleyelim. Sonra öğrenci adı, öğrenci soyadı ve ne olsun? İşte ödeme yapacağımız alan olsun. Şöyle. Önce bir label'la başlayalım. Bu label'ın da bir fontunu değiştirelim. Diğerlerini de aynı fontla kullanalım. Georgia ve 11 punto olsun. Ondan sonra bir tane de text box ekliyorum. Bu text box'ta, pardon, şöyle yeniden ekleyelim. Bir tane text box ekledim. Bu text box'ta arkadaşlar yine Georgia ve bu da 12 punto olsun. Tamam dedim. Label'ın şöyle tam karşısına text box'ımızı ekleyelim. Şimdi bana ne lazım? 4 tane alan lazım. Öğrencinin ID'si, adı, soyadı ve kalan borcu gelecek. Hemen yazalım. Öğrenci ID. ID diyelim. Öğrenci ID iki nokta üst üste. Sonra öğrenci ID'den sonra öğrenci ID'nin altında, pardon, şöyle Ctrl C Ctrl V. Altına ne gelsin? Öğrenci adı gelsin. Adı iki nokta üst üste öğrencinin adı gelsin. Tamam. Ondan sonra Ctrl V dedim. Öğrencinin soyadı gelsin. Soyad. İki nokta üst üste adı soyadı gelsin. Şimdi zaten amaç güncelleme işlemini ID'ye göre yapacağız. Aslında çok adı soyadı çok gerek yok. ID'ye göre yapacağız. Adı soyadı gerek yok. Şöyle yapalım. Bunlar kalsın. Bu Birini kalan borç yapalım diyorum. Tamam mı? Biri kalan borç olsun. Biri de ödenen. Mesela kalan borç ne kadar? Diyelim ki 2000 lira. Öğrenci de 100 lira ödeme yaptı bu ay. Kaç lira borç kalacak o zaman? O zaman 1900 lira borç kalacak. O zaman şu ödenen olsun. Bu ödenen ya ada soyada gerek yok. Zaten ID'den takip edebiliriz. Burası da kalan borç olsun. Kalan borç. İki nokta üst üste. Kalan borç. Ada soyadı dediğim gibi gerek yok. Formun ismi de borçlar olsun. Ya da ödemeler olsun. Ödemeler. Ondan sonra bir tane buton ekleyelim bunun altına. Bir tane buton ekleyelim. Buton ekledim. Bunun da fontunu yine Georgia yapacağım. Georgia ve 11 punto. Bu Georgia'nın da ismini, bu Georgia yaptığımız butonumuzun ismini de ödeme al olarak değiştirelim. Ödeme al. Şimdi ödeme al butonuna tıkladığım zaman ödeme alma işlemini gerçekleştireceğim. Peki öğrenciyi nasıl bulacağız? Öğrenciyi de şöyle bulacağız arkadaşlar. Data Grid'e geliyorum. Data Grid. Hemen bir tane Data Grid ekleyelim buraya. Data Grid. Data Grid'de 3 tane alan olacak. 2 tane aslında alan. Üçüncü bir alana gerek bile yok. Öğrenci numarasını söyler ama adı soyadı da gözüksün yani. Şimdi çok şey olmaz mı adı soyadı gözükmezse? O zaman şöyle yapsak, yatay olarak eklesek mesela şurada kalsa, şöyle tıkladığımız veriyi de aşağı göndersek. Bu kez tam tersi olsa. Normalde hep yukarıdan evet. Normalde alanlarımızı buraya ekleyip verileri buraya yazıyorduk ama tasarım kötü oldu ya. Tasarımı şu an beğenmedim. Bir verileri bir çekeyim de ondan sonra tekrar karar verelim. App Project Data Source, Database Dataset, yurt kayıt. Ondan sonra Tables'tan şimdi borçlar tablosundan öğrenci ID gelecek. Tamam. Öğrenci adı gelecek. Öğrenci soyadı. Aslında öğrenci soyadı gerek yok. Öğrencinin kalan borcu gelsin. Bir de 3 tane alan gelse yeter. Öğrencinin adı gelsin. ID'si neyse soyadı da gelsin. Soyadı da önemli. Finish dedim. Çok bir yer kaplamayacak muhtemelen ama. Şöyle burayı bir dakika. Şunu ben bir sola alayım. Burayı tam ayarlayacağım. Öğrenci ID, adı, soyadı ve kalan borcu buraya gelecek, tamam mı? Tamam, burayı da tamamladık. Peki bunu da şöyle şuraya eklesek de burası da düz bir form haline alsa. Şöyle olsa nasıl olur? Bence fena olmaz. O zaman şöyle yapalım. Şunları kesiyorum. Bunu sağa alacağım. Bunları sola alacağım. Şöyle. Sonra formu şuradan büyüteceğim. Şöyle küçülteceğim. Şurası da şöyle olursa muhtemelen şimdi daha güzel duracak. Tamam, şimdi fena değil. En azından daha böyle şey olmuş oldu.
Göze biraz daha iyi hitap ediyor. Şurayı da ortalarsak aslında şöyle. Ödeme al, tamam. Böyle kalsın bir dakika. Tasarımda biraz fazla takıldım bu kez, kusura bakmayın ama çok böyle şey, hani gözümü tırmalayan bir şeyler vardı, o yüzden. Biraz daha ortaya alsam. Şöyle kalsa. Şimdi daha iyi. Şimdi araçlarımızın ismini değiştirelim. BTN. Ya siz bu alanı kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Yani ben sadece şey yaptım. Yani kendime göre düzenledim. Siz de kendinize göre düzenleyin. TXT öğrenci ID. TXT ödenen, ondan sonra TXT kalan. TXT kalan dedim. Burası ödeme al butonu olacak. Burası öğrencinin ID'si, burası ödenen ve burası da kalan. Şimdi bu formun da hemen özelliklerini değiştirelim. Ondan sonra kodlarımızı da yazacağız gelecek derste. Bu formun önce neyine? Minimize box ve maximize box'ını false yapalım. Yukarı geliyorum. İkon kısmına tıklıyorum. Formumuzun ikonunu ekleyelim. Ondan sonra auto size modunu grow and shrink yapalım. Ödemeler olarak kalsın ismi. Program CS'ten de bir çalıştıralım bakalım. FRM ödemeleri. FRM ödemeler. Çalıştırdım uygulamamı. Şu an bu şekilde ne oldu? Geldi. 1, 2, 3, 5, 6 veriler geldi. Bu veriler daha aşağı doğru doldukça daha da güzel bir görünüm alacaktır burası. İkonumuz, yazımız, text box'larımız ve butonumuz şeklinde ne oldu? Komutlarımızı ve daha doğrusu tasarımımızı şu an gerçekleştirdik. Gelecek derste yavaş yavaş bunların komutlarını beraber yazarız. Bir sonraki derste görüşürüz o zaman.